Selam dostlar, beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi altın, Türkiye'de halk arasında genellikle hediye veya yastık altı yatırımı olarak talep edilir. Hem tüketim hem yatırım amacıyla da talep edilen değerli bir madendir. Ülkemizde gerek mücevherat, gerekse yatırım aracı olarak altın oldukça rağbet görmektedir. Yıllık altın ithalatımız ortalama 150 ton civarında gerçekleşmektedir. Pandemi sebebiyle güvenli liman arayışına giren gerek bireysel gerek kurumsal yatırımcı talebi ile altın fiyatlarına büyük artışlar görülmüştür. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Sizler de günlük altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1619 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 1619 TL'den satışa sunduğu görüyor. Çeyrek altın 2721 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 2766 TL'den satışa sunuluyor. Yarım altın 5458 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 5532 TL'den satışa sunuluyor. Tam altın 10883 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 11029 TL'den satışa sunuluyor. Cumhuriyet altını 11117 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 11.280 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 11.201 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 11.350 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 1.109 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1.224 TL'den 22 ayar bilezik ise 1.619 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 10 ise 1.824 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz Videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz osar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.